Merhaba, Elanur Gürsoy'a selamlar.
Yazan oluyor ya. Şey, rahatsız oluyor.
Fanatikleri Hayır Nisan yazıyor. <laughs> O yüzden. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iftar vlogu çekiyorum. Yanımda kim var? Zaten tanıyorlar.
Adını vermek istemeyen kişi de.
<laughs> Adını söylemek istemeyen kişi. Önde de iki tanemiz var. Şöyle ben Minel Hasime Dursun ya.
Bodur fıstık. Hayır git o zaman yanından ya. Bodur fıstık.
Minel Hasime Dursun'u videoya almayacağım. Videoda bulunursa da üzerini şoplayacağım. Emoji koyacağım.
Yavaş.
İftar hurmamla ilerlemekteyiz. Kendisi de sahur şekerine yazıyor. Su maymuncuğu mu alsak?
Çocuk bunları YouTube ölmüş müydü?
10 TL mi? Yok canım.
Ama çok içinden çok çıkıyor. Su maymuncuğu alalım mı?
Bir çocuk bunları YouTube ölmüş.
<gasps> Ya sen de yutarsan?
Ya bilmiyorum, uyduruyor da olabilirim şu an.
Evet öyle bu arada.
Hani mesela bu bir tane dans eden adam var ya, ona benzemiyor mu TikTokçu?
Bilmiyorum.
Ayaklarını falan çarpıp dans ediyordu.
Ahmet Taşal'a benziyor.
Ahmet Sağ
Yakın çekim. Ne haber?
Ne haber?
Kanka ya bu adam.
Halil Furkan.
Ece.
Halil Furkan.
Ali Furkan.
Muş.
Bütün.
Muş.
Muş.
Kürt Çınar.
Kürt. Kürt, Muşlu, Kürt, Halil Furkan.
Muşlu.
Muşlu, Kürt, Halil Furkan.
Muşlu.
Kürt.
Muşlu Kürt Ali Furkan.
Şu içinden ne düşünüyorsun?
Çekiyor mu? Tam kapaya. Ben Şenay'ımla birlikte ilerlemekteyken Hayır Nisa Bezir ve Minel Hasime Dursun bizi solladılar.
Ya.
Şu anda arkadaşlar üst geçitten geçiyoruz ve Out 41'e doğru gideceğiz.
Bak bak bak, bizi boykot ediyorlar galiba.
Şuraya gidiyoruz kanka, bayağı uzak.
Oha çok uzakmış.
<laughs> Olsun, bunu başaracağız. Değil mi?
Ben bu yolu var ya 40 kez falan geliyorum ama hala ezberleyemedim.
Bunu başaracağımıza inanıyorum. Yanlış mıyım?
Doğrusun. Sen her zaman doğrusun.
Ya gerçekten mi? Kapat. Arkadaşlar Yaren Şenay hanımefendi köfte yiyeceğini açıkladı az önce. Bu konu hakkında bir şeyler söylemek ister misin?
Ama hamburgerin içinde köfte oluyor şimdi ben ne koyayım?
Sakız. <laughs> Mal mısın? Dersin ki hamburger yiyeceğim. Bu diyor ki köfte. Mal köfte yenir mi köfteci Yusuf'ta?
Sen ne yiyeceksin?
Hamburger yiyeceğim. Acaba diyorum çiftli mi yesem tekli mi?
Ben tekliye doymam hayatta.
Tekli miyim çiftli mi? Doyuluyor bu arada. Kocaman şey. De.
Büyük müydü gerçekten?
Büyük gerçekten.
Ben hatırlamıyorum.
Ah. Çiftli yiyelim. Çiftli de içinde iki tane köfte oluyor.
Beygir. Biz bir beygiriz.
Çak kanka. Arkadaşlar annem dikti nasıl olmuş? Bizi duyuyor musunuz? Bunu sormak istiyorum aslında. Duyuyor musunuz?
Bunu çok yıkarsan tüyleri çok şey oluyor. Garip garip.
Yıkamayacağım. Hiç yıkamayacağım. Pis geleceğim. Kokacağım.
Hiç yıkama bence.
Duydun mu beni? Benim saçlarım ağzıma girdi. Orucum bozuldu.
Gökçe sürekli buna o kadar çok takıyor ki mesela nemlendirici sürmüşüm. Orucun bozuldu.
Ağzını yalıyorsun çünkü. Bozulur. Ben baktım onlara.
Ama tat gelmiyor ki, tat gelmiyor.
Tat nasıl gelmiyor? Renkli ruj.
Ama ben çoğunluğa sordum. Çoğunluk öyle dedi.
Mal tat geliyordur.
Yok ya, gelmiyor.
Yalan söylüyorsun ki.
Almıyorum ki.
Ortadaki pembe kim? Tanıyor musunuz?
Merhaba, tanışabilir miyim?
Musun? Telefonum kasıyor. Baba iPhone'u ne zaman alacağız? Kanka telefon harbi kasıyor arkadaşlar. Şu an donuyorsunuz. Bakalım deneme videosuydu. Canım çok çekti. Sour Patch alıyorum. Haberiniz olsun.
Hadi bu.
Kirpik ne kullanıyorsun?
Kirpik. Bitmiş teleskopim var şu an gözümde. Okula giderken teleskopimi kullanıyorum. Üzerine Last Sensation sürdüm. O kadar.
Yani.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size biraz bir şeyler anlatmak istiyorum. Ben gül yağı kullanıyorum.
Aa.
Gül yağını ne için kullandığımı söyleyeyim. Beni duyuyor musunuz? Gül yağını ben dişil enerjimi arttırmak adına kullanıyorum. Şöyle şuralarıma sürüyorum, bir bakıyorum herkes bana. Yani. Sonra kantaron yağı. Kantaron yağını kullanmıyorum. <laughs> Ve biberiye yağı. Saçlarımı gürleştiren şey biberiye yağı arkadaşlar. Utanmaz bir insanım. Arkadaşlar selam. Addax'tayız.
Görünüyor mu?
Ben gözükmüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 41 buradadan çıkıyoruz. Ve Outlet Center'a girişimizi yapacağız.
740, 740.
Ardından Yusuf'a girip rezervasyonlu masamıza oturacağız.
Bir şey daha aldım.
Ne aldın o iki şey ne?
Gökçe Tekcan adlı rezervasyonlu masamız.
880 ne harcamış?
Evet.
O iki.
Bakın ah!
Biberiye.
Kanka durduk.
Ayağıma geldi çünkü. Ayağımın üzerine.
Ben de diyorum niye bu kadar şey?
Ben diyorum ki niye durdum?
Ayağımı deldi çünkü.
Geri gel bana.
Neyse.
O kadar. Diğeri?
6 kişi adına yaptığımız
Diğeri de biberiye yağı.
Tamam saydın zaten, salak mısın?
rezervasyona 5 kişi olarak teşrif edersek bir sıkıntı çıkar mı?
Tamam işte 640
Çıkamaz arkadaşım.
780
İzin vermiyorum. Kavga ederim orada.
Duru'nun kavga edişini çok merak ediyorum. <laughs> Duru nasıl bir kavga edebilir? Evet arkadaşlar, gel.
Ne için dedik?
Samsung.
He.
Sol.
Değil.
He.
Az önce konuştuğumuz.
He. Gruba yazmış ya.
Kanka evet çok
Arkadaşlar nasıl? Şöyle bir oturduk masamıza. Biraz konuşur musun?
Hello Kitty'mi açayım mı?
Aa, Hello Kitty açalım. Arkadaşlar siz şunu gördünüz mü? Şunu gördünüz mü?
Yok, çekelim. Başlığa bunu koy.
Evet, açıyoruz.
Oh my god. Şimdi yiyemeyeceğiz tabii.
Çok güzel açıldı.
Açalım.
Evet, bir göster bakalım. Şöyle yap.
Henüz görünmüyor. Açıyorum.
Pembe bir şey. Çok güzel bu arada.
Çok güzel. Bende bunun parlayanı ve şeyi var.
Bana kimse almadı.
Şurada ben kendime 60 liraya aldım ben bunları şeyden.
25 dakikamız var henüz iftar olması için.
İyi ki bunu almışız kanka.
Çak kanka.
Çak kanka.
Arkadaşlar ben en sevdiğim Yusuf da, bu arada köfteci Yusuf'tayız fark etmediyseniz.
Yusuf. Olalım ben.
En sevdiğim şey bu.
Şunu şöyle şuraya koyalım.
Yusuf hakkında. Ve biz bir kere bunun kavanozlusunu almıştık.
Dökme de şimdi sen. Bunlar fotoğraf çekinelim şu arkadaşımızın telefonuna.
Hemen bitti.
Aç, ben heyecanlıyım.
13 dakikamız var.
Aa, çok tatlı.
Az önce biz açmıştık zaten Hello Kitty'yi.
Evet, Hello Kitty'li. Ben de bunun parlayanlısı var.
Aa.
Bir dakika. Ya bir şey söyleyeyim, nasıl buluyorsunuz o videoyu ya?
Ama içenler var şu an.
Bir tane video var ya, çocuklar yemek yiyor.
Onu diyorum işte. Yemeye başlıyorlar sonra diyorlar ya hani. O gün abi o konu. Ben dedim o gün.
He, tamam biliyorum.
Ama içti insanlar.
Sonra çorba içiyor değil mi kız?
Sonra arkadan Allah Ekber diyor.
Hayır, erkek değil.
Erkek erkek.
Erkekler böyle bir.
Bence bu arada herkes içiyor şu an.
Sonra Allah Ekber diyor.
Tamam.
İçelim mi?
Arkadaşlar Allah kabul etsin.
Ben biraz siz için ben öyle.
He, bak.
Vallahi yaşayacakmışız onu böyle. Ben çok
Herkes öyle oldu böyle. Sonradan içtiler.
Yani belli aldı Allah Ekber dedi.
Ay çok komik. Evet, teşekkürler.
İki tane soğan aldım.
Kanka tutsana.
Bu ne ya?
Bunu biz
Arkadaşlar Allah kabul etsin.
Allah'ım çok şükür.
Videoya çektin mi o şeyi?
Evet.
Tek biz. Tek. Yaren sıktık.
Teşekkürler. Ben çiftli aldım arkadaşlar. Önce ayıp tutsam şöyle başladım.
Bizim bir tane daha soğan halkamız var.
Şimdi patateslerimiz de geldi. Hamburger yeme saatim.
Patates saatim geldi.
<laughs> Çak kanka. Patates yeme saatimiz geldi.
Evet arkadaşlar, abur cubur saatim geldi.
Patatesim, hamburgerim, ketçabım.
Ya.
Efendim?
Evet, döner tabağın kenarında oluyor, köftelikler ekstradan geliyor.
İftardan sonra izleyiniz. Yaren, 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 Yaren.
Yediğiniz yeter.
Bismillah diyelim.
Ya bana ne ya?
Bismillah diyor muyuz?
Hadi hadi karar.
Az önce ne oldu biliyor musunuz? Biz şimdi Crispy and Cream.
Ya biz gül ama ya.
Biz Crispy and Cream'e gittik, tamam mı? Dedik işte iki tane alalım, ikimiz yiyelim. <laughs> Sonra bu sanmış ki 38 lira. Bana dedi ki sen öde, ben sana kısmımı vereceğim. <laughs> Sonra masaya sayıyor tamam paraları. Paraları saymış. Sonra <laughs> 38 lira koymuş, tamam mı? Adam da dedi ki orada kaç lira var, ben dedi bütünleteyim onları demiş. Hani hesabında şey olsun. Ondan sonra <laughs> bir baktı 38 lira vermiş. Normalde 56 lira.
Ama 38 yazıyor.
Ben dedim <laughs> o farklı bir şey.
Ya buna 56 verilir mi ya?
<laughs> Hala 20.
Bu ne?
Kanka ben bu arada şeyleri de ödedim. 240 ödedim ben.
Oha. Yuh. Şu an benim içim acıdı yani. Kanka ben bunu yiyemeyeceğim ha. Vallahi doldum.
Ben yerim.
Fullüm yani şu an. Ben sana ısmarlamış olayım bunu kanka. <laughs>
Pardon.
Bir lokma ısırdım.
Bu arkadaşlar lotuslu olan, bu ne?
Bu unuttum.
<laughs> KitKat'lı olan.
Çikolatalı.
Neyse. Bitti. Ben de karnım 3 aylık hamile gibi çıkacağım muhtemelen buradan.
Arkadaşlar video bitmiştir.
Video bitmiştir. Kapan. Bas kapamaya bas.
Böyle çek. Coğrafik.
<laughs> Coğrafik.